Evet, değerli basın mensupları, öncelikle hepiniz tekrar hoş geldiniz. Biliyorsunuz artık devrenin son maçına çıkıyoruz bu hafta. Son maçımızı iki sıfır kazandıktan sonra lider olduk. Rakiplerimizin de puan kaybetmesi sonucu biraz da gerçekleşti bu durum ama tabii ki bunlar futbolun içinde doğal şeyler. Hocamız bizim çok Balıkesir'de önemli, geçmişte önemli katkılar yapmış, önemli başarılı olan, başarıları olan Balıkesirspor'un biliyorsunuz tarihinde iki defa Süper Lig başarısı oldu. Bu Süper Lig başarılarından birinde de İsmail hocamızın katkılarıyla bu gerçekleşti. Teknik e, direktör olarak takımımızın başındaydı. Bundan sonrasında da inşallah güzel sonuçlarla bir üst lige çıkacağız. Hedefimiz bu. Ee, tabii ki e, zaman zaman önceliklerimiz, gündemimizde değişiklikler olabiliyor. Ee, işte takım içinde bazı sorunlar olabiliyor. Hani bu hem teknik anlamda hem farklı alanlarda, ekonomik anlamda bu gibi sorunlar da yaşayabiliyoruz. Sonuçta e, bütün bu sorunları aşmak için her türlü çabayı harcıyoruz.